yapıyorsa bütün mahalleyi uyandıracağım. Kontrol etmeliyim. Ah. Of ya! Bunu Buraya bir yere saklamıştım. Ah. Ah. Burada değil! Burada ne arıyorsun Rhino? Seni hiç ilgilendirmez Spidey! Ah. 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 Herkesi uyandırarak kötü ah. bir komşu oluyorsun. Çaldığım bütün altınları bulana kadar istediğim kadar ses yaparım. Oh. Raino banka soymuş olmalı. Onu durdurmalıyım. Ama sessizce yapacaksam yardım lazım. Ben, duyuyor musun? Bana yardım lazım. Çokça gürültü yapan Raino'yu durdurmamız lazım. Ben hallederim, Spidey. Raino'nun uykusu gelmiş gibi. Ha? huysuz görünüyor. Kim dedi onu? Yaa! Seni bulacağım. Buradayım. Çok yavaş. Yaa! Görünmez bir örümcek mi? Evet. Biz bir ekibiz. Ç Bu kötü çocuğu yaa! uyutmak için özel güçlerin gerekiyor. Yani örümcek ısır mı? Ama ona yeteri kadar yanaşmam mümkün değil ki. Bana bırak bunu. Uyku vakti geldi Rhino. Altını bulmamı engelleyemezsin. Aa, evet, belki. Ha? Ha? Ama örümcek ısırımdan bir atış yeter. Aa! <laughs> Kütük gibi uyuyor. Teşemdi. Teşemdi. 12'den. Rhino'nun sakladığı altın. Bankaya geri götürelim. Günü de sonlandıralım. Örümcek ısırı kullanmak gerçekten çok yordu. Hey, süper kahramanlar bile dinlenir. Gürültü olmadan artık herkes uyuyabilir. <laughs> Altını severim.